Merhaba sevgili izleyiciler. Miray ile Mucizeler Algısı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok değerli yaşam koçu Sayın Arzu Erensoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ayağınızın tozuyla geldiniz. Bizi kırmadınız.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Şeref de benim için.
İstanbul'da bir dönem bulundunuz ama değil mi?
Tabii doğma büyüme İstanbulluyum aslında.
Hı hı.
Burada uzun yıllar, yani doğduğumdan itibaren iki bin on dört yılına kadar buradaydım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra radikal bir kararla İzmir Urla'ya yerleştim.
Çok güzel, çok güzel. Çok seviyorum orayı. Bunun için biraz daha e, ilerleyen saatlerde konuşacağız zaten ekstradan.
Konuşuruz tabii ki.
Şimdi biraz kendinizden bize bahseder misiniz? Kişisel gelişim nedir? Şu an uğraştığınız, ilgi alanınız ve kendinizi geliştirdiğiniz.
Kişisel gelişim aslında kişinin e, farkındalık yolculuğu.
Hı hı.
Kendisiyle olan o iletişimine, kendi gücünü farkında olarak ilerlediği bir yolculuk. Bu yolculukta çeşitli teknikler var.
Hı hı.
Bir sürü e, piyasada teknikler var.
Hı hı.
Bu tamamen kişinin kendisine ait hangisini seçerek bir yaşam koçluğuyla çalışmak olabilir, Reiki olabilir, meditatif işler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilerleme yolculuğu diye tanımlıyorum ben kendimce.
Evet. Çağımızda çok trend oldu.
Kesinlikle.
İnsanlar kendilerini daha fazla farkında olmaya yönelttiler. Peki bir kişisel gelişime bas, kişisel gelişim sürecine başlamak isteyen birine ilk tavsiye edeceğiniz şey ne olurdu?
Aslında şunu söyleyebilirim. İlk başlangıçta hani bir eğitim tabii ki e, ilk tavsiye edeceklerimden ama ekonomik koşulları gereği belki bir eğitime adaptasyon sürecinde bir e, olanağı yoksa kesinlikle kitap.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben kitaplarla ilk başladım kendi kişisel gelişim yolculuğuma ve en sevdiğim kitaplardan ve en iyi yol aldığım ve benim yaşam koçu olmama da ilham olan e, sevgili Aykut Oğut'la ilerledim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun Evrenden, e, aynen öyle, sevgiler, selamlar.
Buradan onlara da sevgilerimizi yolluyoruz.
E, Evrenden Torpilim var. Kesinlikle muazzam bir yolculuk kitabı.
Hı hı.
Bunu okumalarını ilk olarak tavsiye edeceğim.
Hı hı.
Tek şey şu an için.
Hı hı. Güzel bir adım, güzel bir başlangıç diyorsunuz. Peki, çok güzel.
Kesinlikle.
Peki kendinizden bahsederken aynı zamanda kendinizi bulduğunuz yaşam koçu kimdir ve ne yapar?
Yaşam koçu aslında eee, size alan tutar. Kendi doğrularını empoze etmez.
Hı hı.
Sizin doğrularınızı kesinlikle, kesinlikle.
Evet, burası çok önemli.
Kendi doğruları çünkü kendi iç dünyasındaki doğruları ama benim doğrularım size doğrular olarak gelmeyebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizin doğrunuz farklı.
Hatta bunu biraz daha böyle ileri boyuta taşıyıp gerçek gelmiyor diyorlar veya işte benim gerçekliğim bu değil diyorlar. Onun farkında olmayanlar var.
Kesinlikle. Kesinlikle alan tutmak.
Hı hı.
Siz bir kutunun içinde yol alıyorsunuz.
Hı hı.
Ama ben size farklı bir bakış açısıyla çözemediğiniz ya da e, ilerlemek istediğiniz, bir hayalinizde yürürken engel olarak gördüğünüz bir şeyin farklı çözüm yollarını göstermek alanında yanınızdayım sadece.
Hı hı. Göremediğiniz.
Bir rehber olarak, bir ışık olarak düşünüyorum ben yaşam koçunu ve böyle tanımlıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben de böyle öğrendim.
Hı hı. Değil mi? Değil mi? İnsan kendisinde deneyimleyince daha farkında olarak aktarabiliyor bunları, paylaşabiliyor.
Kesinlikle. Ke- kesinlikle.
Ve paylaştıkça artması da çok güzel bir şey.
En önemlisi o. Kesinlikle.
Hani şey diyorlar işte, enerjin, e, etkilenmiyor mu? İnsanların sorunlarını dinlediğin zaman kendinde böyle hani bir düşüş hissetmiyor musun diyorlar. Bilakis yardımcı oldukça, paylaştıkça, kendimizden de bildiğimiz için, deneyimlediğimiz için nasıl dönüştürebileceğine dair tüyolar verdiğimizde bu paylaşım çok büyük bir katkıyla dönüş oluyor.
Tam tersi. Kesinlikle. Kesinlikle o bir denge aslında.
Değil mi?
Alma ve verme dengesi.
Hı hı.
Çünkü her seansçınızla siz de yol alıyorsunuz ve bir şeyler öğreniyorsunuz siz de oradan.
Hı hı.
Çünkü bu bir yolculuk.
Yeni bir kapı açılıyor.
Evet, benim de yolculuğum o sürüyor.
Hı hı.
Benim ömrümün sonuna kadar bu yolculuk devam edecek. Ben de her gün öğrenmeye devam edeceğim.
Hı hı.
Bitti, oldum diye bir şey yok.
Evet.
Yani biz e, ömrümüzün sonuna kadar bu yolculuğu devam ettirmeye aslında yaşam koçluğu diyorum ben kendi tanımımca.
Bunun sonu yok. Evet, evet. Çok, çok güzel, çok güzel dile getirdiniz. Peki, e, yaşam koçuyla çalışmak ne gibi bir fayda sağlar bir bireye?
Şöyle fayda sağlar, eee, kendi gücünü hatırlar aslında orada kişi.
Hı hı.
Kendiyle olan ilişkisine, kendi özüne dönmeye, kendindeki o cesaret adımını atmaya, eee, daha eee, itinalı bir şekilde ilerler yolunda.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayallerime yürüyorum ama cesaretim yoksa işte o yaşam koçu ben yaptım. Kendi deneyimlerimden faydalandığı örnekleri sunduğumda ona ben yaptım sen de yapabilirsin.
Hı hı.
İşte ona o cesaret adımını sağlar ve çok çok da güzel alan tutar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani arkada yanınızda yürüyen bir destek istersiniz bazen.
Hı hı. Hı hı.
İşte yaşam koçu orada sizin olmasa da yanınızda onunla aldığınız seanslardan öğrendiklerinizle yanında olduğunu hissettiğiniz kişidir.
Hı hı. Çok, çok güzel.
Mutlaka.
Peki, e, sizi bu alana, yaşam koçluğu alanına, e, yönelten ne oldu? Yani bir kıvılcım olmuştur. O kıvılcım ne zaman, nasıl oldu?
Kesin.
Nasıl oluştu? Kendinizde bir anda böyle hissettiniz mi? E, program öncesinde biraz bahsettik gerçi bundan.
Ben
E, bayağı hatta böyle, e, Detay, evet, güzel bir detay verdiniz orada.
Hikayesi güzel. <laughs>
Burada bi-, biraz bahsetmenizi istiyorum açıkçası.
Tabii ki. Seve seve.
Seyircilerimiz de, e, bu konuda ilham, evet, yani ben buna eminim.
Tabii ki. Belki ilham olur.
Buna, e, kesinlikle şüphe duymuyorum.
Seve seve.
İlham olacaktır.
Şöyle,
Özellikle hani düşünceleri konusunda bazı kalıplardan çıkmak istemeyen kişiler için örnek oluşturacaktır.
kesinlikle, kesinlikle katılıyorum size.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben de uzun yıllar finans ve kurumsal dünyanın içindeydim.
Hı hı.
Yani İstanbul'da işte, e, yoğruldum ve İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve kişisel...
Evet. İstanbul bunun için büyük bir okul tabii yani aynı zamanda.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. E, dolayısıyla da bir yerde bir şeyler sizi oralara itiyor ama öğretmek benim için hiç alanım değildi aslına bakarsanız.
Hı hı.
Öğretmek değil. E, dolayısıyla iki bin on iki yılında bu kaos, işte stres, e, yaşadığınız olaylar bir sağlık sorunuyla, e, çok teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı. Geçmiş olsun.
Yeniden dünyaya gelmeyi seçtiğimi düşünüp ben dedim ki ben bu deneyimlerimi kişisel gelişimime aktarıp kendimi, kendimle tanışmak istiyorum aslında.
Hı hı. İşte burada çok önemli olan şey, e, şu ki gerçekten bir hayatın sonuna doğru gidip tekrar geri gelmişsiniz. Hani gel, büyük bir kaosta gören insanlar şu an yaşadıkları her ne ise çok büyük bir sorun olarak gördükleri şey aslında geri dönüşü var ve tekrar hayata dönmek var gibi algılayıp ilham, e, hissedebilirler.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Onlara gerçekten güzel bir örnek oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü o son noktasıyla karşılaşıp dönüş yaptığınızda
Hı hı. Evet, görüyorsunuz, e, sayın seyirciler, yani kendisi şu anda çok gayet ışıl ışıl parlıyor, çok canlı, gayet sağlıklı görünüyor.
<laughs> evet, etten kemikten şey.
Evet, yani hani bu, e, hani öncesini bilmiyoruz tabii ki ama şu anda gayet iyi görünüyorsunuz. Büyük bir katkı olmuş.
Çok şükür.
Evet, bunun için çok şükür.
Çok şükür. Aynen. Yani iki bin on iki yılından beri kendi yolculuğum, eğitimlerim, e, sevgili ilham olan bana hocalarım, e, kendimdeki o gücü hatırlattıkça ben bu konuda son iki bin on sekiz yılına kadar kendi yolculuğumda ilerledim.
Hı hı. Hı hı. Ve siz seçtiğiniz için böyle oldu. Onlar size geldi, siz onlarla buluştunuz, birbirinize çekildiniz bu insanlarla, değil mi?
Elbette. Elbette. Her şey bir seçim. Yani bugün burada olmamız da bir seçim aslına bakarsanız.
Hani imkansız gibi görünüyor ama değil.
Değil.
Siz seçtiğiniz an her şey o anda, bütün olanaklar önünüze seriliyor.
Değil. Aynen öyle.
Yollar açılıyor, istediğiniz gibi bir hayat oluyor.
Aynen öyle. Devam etmek kararı.
Çok güzel, çok güzel.
Aynen öyle.
Bunları, e, irdeleyeceğiz aynı zamanda. Peki işte çekilmeden bahsettik. Seçtikten sonra birbirinize çekildiniz bu insanlarla, olaylarla, e, işte, bu yollarda.
Burada çekim yasasına geliyoruz. Çekim yasasından biraz bahsedelim. Ee, biraz e, detaylandıralım çekim yasasını.
Tabii ki.
Sizin gözünüzden, sizin deneyimlerinizden bize biraz paylaşır mısınız?
Tabii ki. Ee, çekim yasası aslında şu. Hepimiz bir enerjiyiz ve titreşimlerimiz var. Yani buradaki bardağın da bir titreşimi var. Bu stüdyonun da bireyler olarak da titreşimlerimiz var.
Hı hı.
Ve bunlar bir enerji yayıyor.
Hı hı.
Yaydığımız enerjinin o enerjiye ait olan da bir frekansımız var. Bizim bunun işte hayat şarkısı da deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne derseniz, ne adlandırırsanız işte o frekansınıza ve enerjinize uyumlu olan olayların, kişilerin, durumları çekme durumunuz aslında çekim yasası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz hani pozitif odaklanma dediğimiz şey, pozitife odaklanırsanız günlük hayatta gelen olaylara bağlı kalmadan düşünce gücünüzü kontrol etmeye üzere bu yolculuğu tamamladığınızda ya da devam ettiğinizde, tamamlamak diye bir şey yok aslında ama yolculukta devam ettiğiniz şeyde işte o çekim yasası her daim çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz nerede neyi seçiyorsunuz? Hangi olaya ait olmayı seçiyorsunuz? Negatif düşünüyorsanız bakın, bazen kendinizi test edin.
Evet.
Neden bu olaylar beni buluyor dediğimiz zamanlar olmuştur.
Ya da neden üst üste geliyor bu olaylar?
Neden üst üste? Evet.
Hı hı.
E, o aslında o bizim neden enerjim düşük? O zaman ne yapmam gerekiyor?
Hı hı.
Neredeyim? Gibi bir ufak bir kendimize test yapabiliriz.
Hı hı.
Aslında o günkü enerjimiz ne? Onu yükseltebilecek kendimize ait şeyler bulabiliriz. Bu çok zor değil. Güzel bir müzik olabilir.
Değil mi?
İçinde gerçekten sizin enerjinizi barındıracak. Komik şeyleri seyretmek olabilir.
Hı hı.
Ya enerjiyi yüksel-, yükseltmek o kadar zor değil. Aslında kendi bildiğimiz şeyler bunlar.
Hı hı. Hı hı. Ama işte kendimizi tanımamızla, kendimizi kabul etmemizle ve o bilinçte olmamızla da alakalı.
Kesinlikle. Bir de kendimize zaman ayırmak, bir beş dakika.
Hı hı. Evet. Değil mi?
Yani her gün bin dört yüz kırk dakikamız var aslında baktığınızda gün içinde.
Hı hı. Hı hı.
Bunun beş dakikasını, on dakikasını kendimize ayırmak bile bir enerji yüksekliği sağlar.
Evet, evet. Yeni keşifler için, yeni buluşlar için.
Aynen öyle.
Peki. Tabii buradan da mutlu insan tanımına geçiyoruz. Sizce mutlu insan tanımı nedir?
Mutlu insan tanımı da, e, hani hep derler ya, içimizde.
<laughs> Sevgi içimizde, evet.
<laughs> Şey, evet.
<laughs>
Mutlu insan aslında şöyle şartlara, olaylara, durumlara bağlı kalmadan onun seçmek. Hani biraz önce de dediniz ya, seçimler.
Hı hı. Evet.
Yani gelebilir başınıza bir şey. Mutlaka olur. Çünkü insanız ve yaşıyoruz. Hayatta iyi ya da kötü durumlar var.
Hı hı.
Ama biz o durumlara hangi bakış açısıyla bakıyoruz?
Yani oradaki işte o mutluluk varoluşu, seçimi bize ait.
Hı hı. Evet.
Yani her olayın arkası kötü bir olay da olabilir. Bu bana ne öğretiyor diye bile bakmak bile bir mutluluk.
Evet.
Ee, ve şöyle bir şey var. Biz bu dünyaya gerçekten benim hocamın Aykut Bey'in de söylediği, Aykut Oğut'un, biz bu dünyaya mutlu olmaya ve keyif almaya geldik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla seçim bizim. Acı çekmek mi, mutlu olmak mı?
Aynen öyle. İki seçim var. Bunlardan birini seçip ilerliyoruz.
Aynen öyle. Ben de iki bin on iki öncesi ve sonrasına baktığımda evet, mutlu olmayı seçtiğim zamanki hayatımdaki ivmenin de ya da o tarafta durduğumdaki ivmeyi de ikisinin farkını görebiliyorum.
Hı hı.
Tamamen her şey bizim kontrolümüzde ve bizim elimizde.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Peki burada, e, seçimlerden sonra yaratımlar yapmaya başlıyoruz. Peki bu hayallerimizi yaratmak mümkün mü? Mümkünse nasıl mümkün?
Hayallerimizi yaratmak çok mümkün.
<chuckles>
Çünkü bunu deneyimleyen birisi olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Aslında bir örnekle belki bunu taçlandırabiliriz.
Hı hı.
Çünkü o bilimsel konuşmalar insanların hayatında ve kafasında ya işte ha evet yani benim hayalimde hep İzmir hayali vardı.
Hı hı. Tabii. Çok teorik kalıyor. Hı hı.
Ama tabii kurumsal hayatta ve çalışırken şunu düşünüyorsunuz ya anca emeklilikte olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte sınırlı değil evrende.
İşte evet. O safhada sizin hazır olmanız önemli.
Her şey sınırsız. Aynen o enerji dedim ya biraz önce de.
Evet, evet.
O enerjiye uyumlandığınız anda hayalleriniz ve vizyonladığınız her şey sizin hayatınıza gelebiliyor.
Hı hı.
İşte o iki bin on iki sonrası da iki yıl sonra bir anda hayatımda, e, bir yeni bir aşkla birlikte sorduğumuz birbirimize ilk soru biz nerede yaşamak istiyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Ve tamamen ve tamamen İzmir diye çıkıyor ikimizin de ağzından ve biz İzmir Urla'ya yerleşiyoruz. Bunu söylediğim zaman belki iki bin on yılı ama dört yıl sonraki zaman diliminde ben İzmir ve Urla'da bir yaşam kurdum ve bugün de stüdyonuza Urla'dan geldim.
Hı hı. Çok güzel.
<laughs> Dolayısıyla hayal, hayalleri yaratmak mümkün.
Tekrar hoş geldiniz. Çok Aslında ait olduğunuz ve uyumlandığınız o enerjiye, e, çekilmiş olduğunuz İzmir'i seçmişsiniz zaten.
Kesinlikle. Kes-,
Bunu seçtikten sonra da bu mutluluğu yaşamanız gerçekten çok, e, güzel, mutluluk verici bir şey.
kesinlikle. Teşekkür ederim.
Evet, zaten bunlardan örnek verdiniz. Peki düşünce gücü nedir? Bunu biraz daha detaylandıralım. Düşüncenin gücü, e, nasıl bir, e, kuramdır bu? Nasıl bir işleyiştir?
Hı hı.
Neyden işler düşünce?
Hı hı.
Neyin katkı sağladığını düşünüyorsunuz?
Şöyle, e, biz doğduğumuz andan itibaren biliyoruz ki insanlar hep düşünce gücüyle aslında hayatını sürdürür.
Hı hı.
Çocukluğunda aldığı kararlar vardır. O kararlarla, e, ilerleyen yaşlarında bazen karşısına çıkar. İşte ego deriz, kararlar deriz, duyarız bunu, e, çoğu kez.
Hı hı. Evet.
Düşünce gücüyle o kadar çok şey yapabiliriz ki aslında. O düşünce gücü gerçekten büyük bir hazine bizim için.
Hı hı.
Olumlu düşünmek ya da olumsuz düşünerek E, dolayısıyla düşünce gücü elimizdeki en büyük hazine ise biz onu nasıl kullanmayı seçiyoruz yine aslına bakarsanız.
Hı hı.
E, tamamen ve tamamen o gücü hissederek, adapte olarak onları değiştirmek mümkün. Yani bir takım belki şeyler var, e, kurallar silsilesi demeyeyim ama materyaller var.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür etmek mesela.
Hı hı.
Günde iki üç dakika hayatınızda olanlara teşekkür edebilirsiniz. O bile o düşünce gücünüzün çok daha zenginleşmesini sağlayacak.
Zenginleşmesini sağlıyor.
Çok basit şeylerle olumlu düşünce e, her zaman ve her zaman olumlu şeyler getirir.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep bu sloganla yürüdüm.
Evet, güzel. Bu içinizdeki mutluluk da düşüncelerinizin güzelliği de gözlerinize yansımış, yüzünüze de yansımış.
Bunu da size de aktarmış olayım. Çok teşekkür ederim.
Ee, gerçekten çok değerli bir e, paylaşım oldu, değerli bir program oldu.
Benim için çok mersi.
Ee, katkı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Ee, ilerleyen bölümlerde umarım e, tekrar sizinle bir araya geliriz. Ben çok memnun oldum.
Ben de öyle. Çok çok memnun oldum.
Sayın Arzu Erensoy. Kendisinin iletişim bilgileri ekranın altında da geçecek. Ee, kendisine her zaman ulaşabilirsiniz. Çok değerli bilgileri sizinle paylaşacaktır. Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Ee, Miray ile Mucizeler Algısı her pazartesi on yedi otuzda ekranlar karşısında olacak. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, esen kalın.